Merhaba arkadaşlar, Sürçülisan hoş geldiniz. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Biraz gündeme baktım. Danimarka'da vatandaşlık için kadınlarla el sıkma şartı getirilmiş. Yani eğer bir Müslümansan ve Danimarka vatandaşı olmak istiyorsan Danimarkalı o yüksek mevki bir memurun elini sıkıyorsun. Öyle alıyorsun vatandaşlığı. Avrupa'nın uğraştığı şeylere bak. Bir taraftan yapay zeka ile uğraşıyorlar. Yapay zeka etiği. Mesela Facebook Münih Üniversitesi ile anlaşmış. Senede 6 milyon euro oraya yardım edecek. Yapay zeka etiği geliştirme enstitüsü gibi bir şey tam Türkçesi. Çünkü yapay zeka gelişiyor ama bunun bir hukuku ve etiği yok. Mesela kendi giden araba yaya geçidinde durur. Bunu yapabilir belki sensörlerle vesaire. Milyon tane sensör var arabanın etrafında. Ama insan hatasından dolayı mesela sen yolda gidiyorsun, duramayacaksın. Kesinlikle duramayacaksın. Frenin patladı, durduramıyorsun arabayı. Bir yaşlı kadın var 80 yaşlarında, bir de 7 yaşında bir çocuk var. Hangisine vurursun? İnsan vicdanı yaşlı kadına vurur. Çünkü yaşayacağını yaşamış. Çocuk ise henüz çocuk. Yaşlı teyze bile der ki hani ben öleyim o yaşasın yani. Biraz hani insancılsa. Yani böyle konuşuluyor bu yani. Bunu bile konuşmak acı ama kendi giden bir araba işte yapay zeka en fazla kendi giden arabaya lazım. Ne yapacak? İki tane onun için nesne yani. Yapay zekanın vicdanı yok. Vicdanı olmadığı için korkuyor zaten Avrupalılar, Amerikalılar, Batılılar. Hani Elon Musk'ın falan söylediği bir gün dünyamızı ele geçirecekler. Bizim yaptığımız robotlar bizi öldürecek meselesi o mesele. Avrupa bir taraftan bunu konuşuyor. Yani yapay zeka etiği, yapay zeka hukuku, yapay zekanın dünyamıza ne şekilde gireceği. Diğer taraftan da Danimarka'da acaba vatandaşlık verdiğimiz adam işte bizim belediye başkanı olan kadının elini sıkar mıyı konuşuyor. Avrupalı olmak da zor. Batı'da meydana gelen ve Türkiye'de çok konuşulan iki olay oldu. Bir tanesi Bill Gates'in, dünyanın en zengin adamı, özellikle Amazon karısıyla ayrılınca Jeff Bezos ikinciliğe düştü. Çünkü mirasının yarısını karısına vermek durumunda kalacağı konuşuluyor. Microsoft'un sahibi, dünyanın en zengin adamı Bill Gates McDonald's'ta kuyruk beklemiş, sıra beklemiş. Ben buna şaşırmadım. E ne yapacak ki başka? Yani bir dakika lan ben Bill Gates'in falan diyecek bir adam değil ki o. Gözlüklerini takmış, kod yazan falan bir entelektüel. Kitap kurdu bir adam. Yani Bill Gates'in McDonald's'ta sıra beklemesine neden şaşırıyor? Yolda giderken canı nuggets istemiştir. Barbekü sosuna banmak istemiştir. Gidip almıştır yani. Hiç şaşırmıyorsun. Bir süre batıda yaşayınca buna hiç şaşırmıyorsun. Ben şu şehirde şunu yaşadım. Almanya'ya geldim. Dedim ki bir siyasi partiye üye olayım. SPD'ye Mitglied oldum. Üye oldum yani. Gittim. Kreuzberg. Neyse işte bir takım çalışmalar oluyor falan. Dediler ki bir kilisede toplantı var. İçişleri Senatörü Köring gelecek. Köring mi? Körting mi? Öyle bir adamdı ben buraya ilk geldiğimde. Sanırım CDU'luydu yani hatırlamıyorum. Bilenler bilir. Körting meşhur bir adamdı. Gittik biz kiliseye. Kilisede adam bir basın toplantısı yapıyor. Kilise nedir? Biz cami biliyoruz. Allah'ın evi. Kilisede Hristiyanların ibadet yeri. Ben de 22-23 yaşındayım. Gittim kiliseye bir SPD üyesi olarak. Oturdum. Körting geldi. Pst Bir bira açıp önüne koydular. Königspilsena. Hiç unutmuyorum o birayı. Köpi diyor Almanlar. Ulan herif kilisede siyasi bir mesele üzerine konuşacak. Önemli de bir mesele. Birasını içiyor bir taraftan. Dedim kardeş gerçekten gelişmiş burası. Bizi düşünsene, bizim İçişleri Bakanı kim? Var ya bizim İçişleri Bakanı Keltoş, neydi adı? Hani eskiden eleştiriyordu, şimdi çok seviyor. Sen düşünsene onu, Sultanahmet Camii'ne gidiyor ve bira içiyor falan. Mümkün mü? Kör olursun yani bunu <laughs> görsen. Düşününce bile benim beynimin yarısı yandı yani. Sonra mesela gazeteler hep yazardı ben ilk geldiğimde. Schröder'in kardeşi havuzda temizlik işi yapıyor. Schröder o zaman şansölye, kansler, Alman federal başbakanı yani. Adamın kardeşi havuzda çalışıyordu yani, temizlik yapıyordu. Sonra sosyal yardım falan da aldı. Dolayısıyla batıda yaşayan insanlar buna şaşırmaz. Ne var başka? Prens Philip'in, o da çok haber oldu. İşte 97 yaşında Elizabeth'in kocası, İngiliz kralı mıdır, prensi midir, nedir işte. Emniyet kemeri takmadan araba kullanırken yakalanmış. Polis uyarmış, ceza vermiş falan. Gayet normal. Hiç şaşırmazsın buna. Bu biz gibi ülkelerde birazcık mesele olur. Çünkü bizde çeviremezsin bile. Ya bizde ne bileyim kaymakamın çocuğunu da çeviremezsin. Ya da ne bileyim iktidardaki partinin bilmem ne ilçesinin başkanının oğlunu da çeviremezsin yani. Çocuklar karnelerini almış. Vallahi gerçek karneyi ben size söyleyeyim. PISA araştırmasına göre 2003'te 41. olan Türkiye matematik sınavlarında 2018 yılında 70 ülke içinde 52. Yani sonlara doğru. Mesela dünyadaki karne sıkıntı. Eğer o çocuklar yarın öbür gün yurt dışında okuma hayali kuruyorlarsa almış oldukları o kötü eğitimle buraya gelip rakiplerinin aldığı o iyi eğitimle mücadele etmek, rekabet etmek zorunda kalacaklar. 2003'te 41. sıradaymış Türkiye 70 ülkeden. İyi değil ama şu an 52. 11 sıra gerilemiş. Kim yaptı bunu? Valla ben kimin yaptığını biliyorum ama o konuya çok girmeyeceğim. Girersem çıkamam. Onun dışında dünyadaki yeşil alanlar, şehirlerin yeşil alanları ölçülmüş. İstanbul %2.2. Park ve bahçeler, ormanlar vesaire. Mesela benim yaşadığım Berlin'e baktım %20 ki Berlin Almanya'daki diğer şehirler mesela %50 olan şehir var Almanya'da. Yine de %2 nerede, %20 nerede? 10 katı daha yeşil Berlin İstanbul'a nazaran. Ankara'da mesela öyle çok yeşilliği olan bir şehir olduğunu sanmıyorum. İşte o ODTÜ'nün parkı bir kaldı, hala duruyor mu bilmiyorum ya da orayı ne yaptılar. Herkesin gözü orada çünkü. Ben Ankara'ya bir kere gittim. Mevzu şu: AVM'de oturuyoruz. Arkadaşlarla, zengin arkadaşlarım vardı işte onlarla. Biri milletvekilinin kızı, biri bilmem kimin oğlu falan. İşte Meksika restoranı, biralar içiyor, hepsi Miller içiyor falan böyle bir yer. Sıkıldım lan, bana daral geldi AVM, AVM, AVM. E dediler gidelim dediler. Yerin altından başka bir AVM'ye geçtik. Başka bir AVM'ye geçtik. Başka bir AVM'ye geçtik. Ankara'da bir kere yürümek istedim. Yani bir şehir yürüyerek tanınılır ya, turistler için böyle bir laf vardır. Ankara'da da yürüyerek yani o şehri tanımak istedim. Yol bitti. Otobanın kenarına geldim. Ulan dedim bir yerden geçiş olması lazım, yok, geri döndüm. Taksiyle sonra Kuğulu Park'a gidip oralarda takılmıştım. Allah Ankaralıların yardımcısı olsun. İstanbul yine hani hipster mekanlar var falan, kaçabiliyorsun. Modern Sabahlar'ın barına gideyim dedim. Modern Sabahlar ekibi radyoda çok böyle ODTÜ radyodalardı o zaman ben dinliyorken. Podcastlerini falan takip ediyordum. Çok sosyalist falan böyle tiplerdi. Ulan barlarına girerken tipine bakıyorlar. Yanında kız var mı? Bilmem ne mi? Bira 80 TL, patates 90 TL.
Radyoda Che Guevara gibi adamlar sosyalist rüzgarlar estiriyorlar. Barlarına git, adamlar Pablo Escobar gibiler. O yüzden hani İstanbul Ankara'dan iyidir ama Berlin İstanbul'dan iyidir. Benim arkadaşlarım geldiler buraya, sonbahardı. İşte yapraklar dökülmüş falan. Bunlar sürekli yürüyüşe çıkıyorlar. Mete ve Beste, selamlar buradan. Yürüyüşe çıkıyorlar. Nedir sizi bu kadar cezbeden dedim. O sarı yapraklara basarken bir ses çıkıyor ya. Çok hoşlarına gitti. Keşke şimdi Eliz de burada olsa o da yürür falan dediler çocukları için. Çok sever dediler. Ulan yaprak yok basacak memlekette. Ve hayırlı olsun Nihat Hatipoğlu Gaziantep Üniversitesi. Dur bakayım, adı da değişmiş. Gaziantep Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ymiş. Nihat Hatipoğlu rektörü olunca Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi olmuş. Şimdi Nihat Hatipoğlu bir bilim insanı mı, profesör mü, doktor mu bilmiyorum ama akraba evliliği caiz midir sorusuna bir bilim insanının vermemesi gereken bir cevap vermişti. Akraba evliliği dinimizce uygundur demişti. Dinimizce uygun olan akraba evliliği bilime göre uygun değil. Çünkü normal bir evliliğe göre akraba evliliklerinde çocuğun engelli doğma ihtimali %8'e %10'a kadar çıkıyor. Dolayısıyla bilim burada biraz Nihat Hoca'nın aksi gibi düşünüyor. Ama Nihat Hoca bir bilim, bir ilim, bir irfan yuvasının başına rektör olabiliyor. Vay oradan çıkacak öğrencilerin, vay oradan çıkacak varsa doktorların haline. İyi akşamlar.